Sponsorluğu Galatasaray'a yakışmaz, iptal olur mu? Valla biz zaten dediğim gibi gündemimizi almıştık. Niye almıştık? Ben kendi adıma boykot ürünlerini evime sokmuyorum abi. Eşim de almıyor, çocuklarım da istemiyor. Onun dışında e, yakın zamanda işte Fenerbahçe'ye sponsorluk teklifi gitti. Galatasaray'a sponsorluk teklifi gitti. Coca-Cola'nın tekliflerini ikisi de kabul etti. Kabul etmeyen iki tane kulüp var. Beşiktaş ve Trabzonspor. Evet, biz Galatasaraylıyız. Burada Galatasaray'ı konuşuyoruz. Galatasaray'ın haklarını savunuyoruz ama yanlışa da yanlış diyeceksin abi. Anladın mı? Galatasaray'ın Coca-Cola'nın parasına ihtiyacı mı var? Beşiktaş ve Trabzonspor'u tebrik ediyoruz. Çünkü Galatasaray taraftarı, Galatasaray kulübü Filistin konusunda inanılmaz hassas. Şampiyonlar Ligi'nde koreografi yaptılar. Aynı zamanda Filistinli çocuklar Galatasaray'ın seremonisinde sahaya çıktı. Bu konuyla alakalı Ultra Aslan tribünleri, Ultra Aslan her zaman mutlaka bir iki tane pankart açıyor. Oradaki insanların acısını en azından gündeme getirmeye çalışıyor. Biz sosyal medya hesaplarımızdan paylaşıyoruz. Ben de Coca Cola sponsorluk anlaşmasını doğru bulmuyorum. Bu yanlıştan dönülür mü bilmiyorum. Ama dönülürse de şimdi Beşiktaş ve Trabzonspor'un ee, kabul etmemesi evet yankı uyandırdı ama Galatasaray Fenerbahçe'de bu anlaşmaları iptal ederse bence dünyada çok daha büyük ses getirir.